Arkadaşlar, Yazılım Delisi kanalımıza hoş geldiniz. HTML, CSS ve JavaScript üçlemesiyle yaptığımız örnekler serisine devam edeceğiz. Bugün yeni bir örneğe başlıyoruz. Zar atma oyunu yapacağız bugün. İsterseniz öncelikle oyunumuzun nasıl olduğuna bakalım. Ondan sonra HTML kısmıyla yazmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuzun genel yapısı, görüntüsü bu şekilde. Şöyle bir ön sayfayı bir yenileyim. Tamam. Birinci oyuncu oyuna başlıyor arkadaşlar. İkinci oyuncunun şu an salla butonu aktif değil. Birinci oyuncu işte salla butona basarak zar dönmeye başlıyor. At deyince rastgele bir zar geldi. İşte sıra 2 numaralı oyuncuda uyarı geliyor. Artık 1 numaralı oyuncunun butonu aktif değil. 2 numaralı oyuncunun butonu aktif. 2 numaralı oyuncunun salla butonuna basınca burada bir zar dönme işlemi oluyor. At deyince yine rastgele bir zar geldi. 2 geldi. Burada sürekli oyunun hangi oyuncuda olduğunu gösteren bir uyarımız var. Sırayla bu şekilde dönüyor arkadaşlar ve 50 sayısına ilk ulaşan oyunu kazanmış oluyor. Şimdi isterseniz HTML'de kodlama kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle ben yine HTML, CSS ve JavaScript dosyalarımı oluşturdum. Standart etiketlerimi açtım. Şimdi body kısmında öncelikle arkadaşlar bu üst kısmı, skor tabela kısmını yapacağız. Bunun için öncelikle bir div açacağım ve ismine, ID'sine de skor kapsayıcı diyeceğim. Bir div oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu divin içerisine de iki tane daha div oluşturacağım. Bu genel divimiz içerisinde birinci oyuncu ve ikinci oyuncuyu gösteren iki tane daha div olacak. Şimdi arkadaşlar ben divlerle çalışırken genelde şey yaparım. Her zaman bir border koyarım ki divin işte sınırlarını göreyim, işte kapsama alanını falan göreyim diye. Ben gene bir basitinde buna bir border verelim şimdilik. Yani şu divimiz burada. Şimdi bununla ilgili işlemlere başlayalım.
Şimdi bir div daha açıyorum. İçine score 1 ID'li açacağım. Bir de hemen altında yine ds score 2 ID'li bir div açacağım. Şimdi divlerimin içinde arkadaşlar ilk önce bir span etiketi açacağım. Bu span etiketi içerisinde birinci oyuncu diye yazacak. Daha sonrasında bir alt satıra geçeceğim. Hatta iki boşluk bırakacağım. Ve atılan zarın, pardon bir saniye. Evet, atılan zarın kaç olduğunu gösteren bir span daha koyacağım. Şimdi şunları kopyalıyorum. İkinin içine de yapıştırayım. Pardon, yanlış yere yapıştırdım. Evet, baştan kopyalayalım. Tamam, güzel. Şimdi buraya ikinci oyuncu yazalım. Sayfamıza gidip bakalım şu an nasıl olmuş. Evet, şu an birinci oyuncum ve ikinci oyuncunun iki tane divim var gördüğünüz gibi. Tabii ben ne yapacağım? Bu divleri ortada olacak, yan yana olacak. Hemen CSS'te bazı ayarlamalar yapalım. Öncelikle diyelim ki ds skor kapsayıcı. Şimdi benim skor kapsayıcı divim ve bazı özellikler verelim. Ne verelim? Bu divim benim display inline block olsun ve bunun yüksekliği otomatik olsun. Genişliği de otomatik olsun. Daha sonrasında bu şimdilik böyle kalsın. Skor 1 diyelim. Şimdi skor 1'imin genişlik değerini 200 piksel vereceğim. Ve yükseklik değerini de 250 piksel verelim. Daha doğrusu şöyle yapacağım arkadaşlar. Çoğu ortak özellik olacağı için şunu kopyalıyorum.
Boşluk div diyor. Bu özelliklerimi buraya yazacağım. Sadece score 1'i ilgilendiren CSS özelliklerimi score 1'in içine yazacağım. Böylelikle daha sağlıklı bir işlem yapmış oluruz. Bakalım şimdi sayfamıza. Evet, gayet güzel oldu. Şu an yapmamız gereken ne? Bu şeyleri, divleri yan yana getirmek. Onun için de ne yapacağız? Şuraya bir float left dediğimiz zaman divlerimiz yan yana gelecek. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu divim benim şuraya ortaya almam lazım. Bunun için de HTML kısmına gidiyorum. Bu kapsayıcı olan divimi bir center etiketi içine alıyorum. <clears throat> Şöyle şunları bir tık içeri alalım. Tamamdır. Tekrar sayfamıza bakalım. Tamam, gayet güzel. Şimdi bu arkadaşlar çok dip dip oldu bunlar. Bir de bunlara bir ne yapalım? Margin değeri verelim. Marginleri hepsi 25 piksel olsun. Evet, gayet güzel oldu. Neredeyse şu şekilde yakaladık. Biraz da büyük olmuş. Burada yaptığımız burada daha küçük. Çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar şunlara bir arka plan rengi verelim. Bu birinci ve ikinci oyuncu birbirinden artık ayrılsın. Score 1'e gittiğimiz zaman background color olarak şu rengi verelim. Ds score 2 dediğimizde de bunun background color olarak da şu rengi verelim. Şimdi baktığımız zaman evet, renkler geldi. Şimdi arkadaşlar bu divlerin içerisiyle oynayalım biraz. Şu birinci oyuncu, ikinci oyuncu yazılarını biraz büyütelim. Çok küçük oldular çünkü. Bunlarla ilgili işlem yapalım. Ve şuraya da isterseniz şimdilik 0 yazalım ki hani buradaki spanımızın da gözüksün arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bak buralarda da 0 değerli tutan spanlarımız var. Şimdi yine CSS kısmına gidiyorum. CSS kısmında arkadaşlar diyeceğim ki <clears throat> score Kapsayıcı divinin içindeki divlerden etiketi span olanlar. Ama hangi spanlar? Bakın bu birinci spanımız, bu ikinci spanımız. Yani bunun boyutuyla, yazı boyutuyla, yazı şekliyle bununki bir olmayacak. Bunun için de şöyle yapacağız. CSS'e geliyorum. Span dediğimiz zaman iki nokta üst üste koyup nchild diyoruz. Ve nchild'lardan da bu span kaçıncı eleman? Sıfırıncı eleman. Buraya 0 yazıyoruz. Ve bunun bazı font özellikleriyle hemen oynamaya başlayalım. Şöyle diyelim. Böyle yazınca niye çıkmadı? Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar. Bir yerde ufak. Evet. Şurada. Tamam, şimdi oldu. Evet, şimdi geldi. Font family'm Verdana olsun. Ben Verdana'yı kullanmayı seviyorum. Şu diğerlerine gerek yok. Verdana bizim için yeterli. Fontumuz büyüklüğü 18 piksel olsun. Text decoration'da arkadaşlar altı çizgili yapalım. Daha sonra kalınlığını da biraz arttıralım. Bold diyelim. Şimdi bakalım arkadaşlar sayfamızda nasıl gözükmüş. Bir saniye hemen kontrol ediyorum. Şunu bir yapalım. Evet, geldi. Birinci ve ikinci oyuncu yazılarımızı stillerini hallettik. Şimdi şu ortadaki skoru gösteren stillerimizi yapalım. Bunun için de yine şunu bir kopyalayayım öncelikle. Yapıştırdım. Sadece şuradaki değeri, sayıyı değiştireceğim. Bakıyorum şu 1'miş. 1, 2, 3, 4 diyoruz. Yani 4 numaralı. 4 numaralı çocuk element. Şimdi burada gene yazı tipi Verdana olsun. Yazı büyüklüğümüzü arttıralım. 36 yapalım. Altı çizili özelliğini kaldıralım. Bold olsun. Rengi yine siyah kalabilir. Ve buna bir margin top değeri verelim. Bir 50 piksel kadar. Şimdi bakalım sayfamızda nasıl olmuş.
Yani gayet güzel. Yalnız bunu biraz aşağı almamız lazım. Margin top özelliğini biraz arttıralım. 150 piksel yapalım. Evet, margin top değeri değişmiyor çünkü bunu display direct block yaparsak, evet, çok oldu 150. 100 yeterli sana. Yazıyı biraz daha büyütelim. 36 değil de 48 piksel olsun. Burası da 75 piksel olsun. Tamam, gayet güzel oldu. Biraz önce margin değerinin uygulanmaması arkadaşlar, span etiketi bildiğiniz gibi blok seviyeli bir etiket değildir. O yüzden öncelikle blok seviyesinde bir etiket yapıp daha sonrasında margin değeri uygulamaya başardık. Şimdi benim skor tabelam ekranda görüldüğü gibi. Şimdi de zarı atacağımız şu alanı yapalım arkadaşlar. Bunun için gene HTML kısmına geliyorum. Yine DS'den oyun alanı deyip divimi oluşturuyorum. Yine bu divimin içerisinde oyuncu 1 ve oyuncu 2 diye iki tane divimi oluşturuyorum. Tamam, güzel. Şimdi tabi bunda evet var. Bunların da border'ı var. Bakalım nasıl olmuş. Evet, bloğum geldi. Şimdi bunun hemen özelliklerini ayarlayalım. Geldim CSS kısmına. Bu sefer ne diyeceğiz? Diyez oyun alanının divleri. Bunların da genişlikleri 200 piksel olsun. Yükseklikleri 300 piksel olsun. Daha sonrasında Bakıyoruz ne vermiştik başka. Tamam, şimdilik böyle kalsın. Kontrol ettik. Evet, gayet güzel. Şimdi oyun alanı divimin bazı özelliklerini değiştireceğim şimdi. Arkadaşlar bunun display'ine flex diyorum. Ve justify content'ini de space around diyorum. Gene genişlik otomatik, yükseklik otomatik. Kontrol edelim arkadaşlar, bakalım nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bir margin değeri uygulayarak biraz yukarıdan aşağı indirelim. Bir 50 piksel insin aşağıya. Baktık. Aslında 50 değil de 100 yapalım. Tamam, gayet güzel oldu. Sonra genişliklerini biraz arttırabiliriz. 200 biraz sanki küçük kaldı. 300'e 400 yapalım. Tamam, gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu alanı yapalım. Bu alanda ne vardı? Yine birinci ve ikinci oyuncu diye yazacak. Zarın döndüğü kısım olacak ve iki tane de buton olacak. Şimdi hemen burada da yapalım. Evet, yani şunu fark ettim. Kendim ilk yapımda biraz daha küçük çalışmışım. Burada daha büyük çalışıyorum. Bunu ben de fark ettim. Öncelikle diyez oyuncu 1 diyerek bunu da bir background değerini, arka plan rengini hemen aynı yapalım yukarıdakiyle ve oyuncu 2 diyerek bunun arka plan rengini de yine aynı yapalım. Şimdi artık borderlara ihtiyacım yok. Zaten bütün divlerimin yerleri belli.
Kontrol edelim. Evet. İstenilen düzeni sağlamış olduk. Şimdi arkadaşlar şunu daha güzel bir görüntü olması açısından body'min arka plan rengini değiştireceğim. Chocolate diye bir renk kullanmıştım. Ve burada da skor kapsayıcımın arka plan rengini de White Smoke yapacağım. Ve buna bir box shadow özelliği ekleyeceğim. Yani bu renkte 10 piksele 10 piksellik. Bakalım nasıl oldu. Fena değil. Belki şu arkadaki gölgelendirme rengini değiştirelim de daha net olsun. Ve 10'a 10'luk çok biraz büyük geldi. 5'e 5 yapalım. Şöyle bir şey kullanalım, bakalım nasıl olacak. Evet, daha hoş oldu. Şimdi de evet, buralarda kalmıştık. Hemen devam edelim zar atma kısımlarımıza. HTML kısmına geldim. Ne yapacağım? İlk önce gene bir span etiketi oluşturacağım. İçerisine birinci oyuncu yazacağım. İki satır aşağıya indim. Bir image etiketi koyacağım. Bu ne için? Bu da zarımın dönmesi için. Şimdi başlangıç olarak ekranda bir gözükmesi için işte resmimin olduğu klasöre ulaşıp oradan zar 1 isimli resmimi seçtim. PNG'den hatırlamıyorsam bir bakalım doğru mu hatırlamışım. PNG olması lazım. Evet, PNG. Zarımızı yaptıktan sonra gene bir iki boşluk bırakalım. Bu sefer buton. Şöyle uzun uzun yazmaktansa şöyle yapalım. Güzel. Buton koyalım. Ve bu butona tabii bir tane de on click koymamız lazım. Güzel. Ve bu butonumuzun ismine de salla dedik. Yine iki aşağı daha indim.
Bir buton daha oluşturdum. Onu da bir on click ekleyelim. Buna da at diyelim. Tamam. Şimdi bunu komple kopyaladım. İkinci oyuncu divimin içerisine yapıştırdım. Bakalım nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi birinci oyuncu zarım ve salla ve at butonlarım ekranda gözüktüğü gibi. Şimdi bunu CSS özelliklerini ayarlayarak hemen güzel bir görüntü oluşturalım. Geldim CSS kısmına. Bu sefer diyeceğiz ki işte oyuncu alanındaki divlerden ya da arkadaşlar onu şöyle yapalım. Çok uzatacağız böyle. Şunu siliyorum. Bakın şimdi divin ilk çocuğu direkt otomatik olarak gördüğünüz gibi yerini aldı. Ondan sonra ne yapacağız? Span'ımızı hallettik. Resmimizi yapalım. Şu resmi de ayarlayalım. Şimdi bizim ekranımızın şu görüntümüzün genişliği 300 pikseldi galiba. Evet, 300 piksel. Ama aslında 250'ye 350 yapalım. Çok büyük oldu. Geliyorum image'e de 250 ya da 200 diyelim. 200'e 200 olsun. 150 150 iyidir. Gayet güzel. Şimdi butonlarımıza gelelim. Şimdi arkadaşlar butonlarımızın da genişliğine %100 diyorum. Yüksekliklerine 50 piksel verelim. Gayet güzel oldu.
Son olarak hizalamasını yapalım şu birinci oyuncu ve zarların. Hemen şurada ikinci oyuncu yazalım. Düzeltelim hemen şurayı. Tamamdır. Şu kısmını düzelttiğimiz zaman zar ve birinci oyuncu kısmını, tasarım kısmımız bitmiş olacak. Hemen düzeltelim. Evet, geldik CSS kısmımıza. Şuraya geliyorum. Diyorum text align center dedim. Kontrol edelim. Evet. Ortalamış olduk. Şu an şu border'ımız, border diyorum, butonumuzu arkadaşlar düzeltelim son olarak. Çünkü buradaki gibi yapalım, daha hoş olsun. Son olarak onu da yapalım. Şuraya geldim. Border radius diyorum. Kaç verelim? 10 piksel verelim. Ve outline'ını da kaldıralım. Ve yazılarını da, evet, çok küçük oldu. Son olarak da yazılarını halledelim. Font size'ımız 18 piksel. Font family'miz Verdana. Kaydettim. Hemen bakıyorum. Ve rengini de black diyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, zar atma oyunumuzun tasarım kısmını bitirdik. Yani burada biraz daha minimal çalışmışım. Burada daha geniş oldu. Önemli değil. İsterseniz yani renkleri kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben mavi ve kırmızı seçtim. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. İkinci videoda da JavaScript kısmıyla kodlamasını yapalım. Ve zar atma oyunumuzu o şekilde tamamlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.